Cenab-ı Hak aşkı, muhabbeti benimle olsun da diyor. Mevlana şey de öyle söylüyor. Rabia Taraduviye. Evet. Ya Rabbi işte cehennemine koy, işte cennetine. Benim nazarımda senin nazarın önemli. Sen benden hoşnut ol da. Arındırmak da, mükafatlandırmak da senin bileceğin iş. Razı ol, rızan benimle olsun, nerede olursa olsun. Bunu diyebilen, buna diyebilen de aşk olsun. Demekle değil, ispat ister değil mi? Her söz arkasından bedel gerektirir. Onun için isteklerimize de dikkat edelim. Sonra Allah hadi bunu istemiştin deyip de o yollar önüne serdiğinde şikayet etme hakkı kalmaz. Allah bedel istiyor. Bakalım ne vereceksin? Ona ulaşmak için canından malından ne vereceksin? Başlıyorsan şikayet etmeye, eyvah şuna. Sen ne istiyorsun farkında bile değilsin. Evet, Allah farkındalık yaratsın bizlere. Sözümüzün eri olalım. Vaadimizde duralım. Emanete riayet edelim. Asla yalana dil oynatmayalım. Kapak kaldırmayalım. Kalbimizi, dilimizi yalanla meşgul etmeyelim. Yalana karşı bütün azalarımızı kilitleyelim inşallah. Gerçek bir Müslüman, gerçek bir mümin olarak da Allah'ın razı olacağı haleti ruhiye girelim.